Zeynep Buse videolarından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere sürpriz oyuncak açımlarının ikinci bölümünü çekiyoruz ve ayrıca yaptığım küçük bir alışveriş de göstereceğim. Evet, hemen alışverişimizden başlayalım. Burada böyle yeni e, almış olduğum Haribo Roll-It var. E, yeni çıktı bu, daha yeni. Bu ne? Böyle halka şeklinde jelibonlar var içinde, rengarenk. Meyve sulu. Bu şekilde. İkinci olarak e, Teddy var. Şöyle göstereyim. Teddy'miz var. Teddy e, havuç, elma, ananas ve mango nektarlı. En sevdiğim. Bu şekilde. Ve arkadaşlar en güzeli ise e, Disney Kinder Surprise aldım. Mickey Mouse oyuncaklı. E, bunu oyuncak, gizli oyuncak açılımları için aldım. Hiç açmadım. E, hemen açmaya başlayalım sizle. Evet, şimdi açıyoruz. Evet arkadaşlar, biraz bekleteceğim. Şurada bantı var, onu çıkaralım. Evet. Açtık. Ve Kinder Surprise'larımız. Evet, hemen şunları şöyle koyalım. Ve birinci Kinder Surprise'ımızı açalım. Hemen açıyorum. Evet ve açtık. Ve şimdi bakalım hangi oyuncak çıkacak. Oo, çok güzel. Gerçekten güzel bir şey çıktı arkadaşlar. Ee, hemen şunları bir alalım. Kataloğumuza bakalım. Aa, Yunus. Hem de suda su fışkırtabiliyor. Çok güzel. Bunu tabii ki size göstermeyeceğim. Yani gösteremeyeceğim.
Aa, bunlar da varmış. Böyle iki tane başıboş kağıt ve Yunus balığımız. Çok şeker. Böyle ağzından su alıyor arkadaşlar ve şurada bir tane deliği var, görüyorsunuz. Oradan da su fışkırtıyor. Böyle yumuşak. Evet, gayet güzel bir şey çıktı. Şunu da şöyle koyalım. Şimdi ikinci yumurtamızda. Evet, tamam, bunu da açıyoruz. Evet. Hmm, zor açılıyor biraz. Evet, şimdi bunda. Bakalım ne çıkacak. Ah. <gasps> Yaşasın. Çok güzel bir şey çıktı. Mickey Mouse. Hmm, güzel. İlk önce bir kataloğuna bakalım. Futbolcu bir Mickey Mouse galiba. Hmm, bu şekilde. Aa, hem de vurabiliyor topa. Mickey Mouse. Hmm, bunlar da varmış. Mickey Mouse ve Friend arkadaşlarım. Hemen takalım. Bakalım. Bu nasıl bir şey ki? Durun arkadaşlar, ben takıp geliyorum. Evet arkadaşlar, öğrendim, böyleymiş. Şimdi bunu böyle tutuyoruz ve... Ha pardon. Evet, şöyleydi. Ve böyle vuruyoruz işte. Benim yapamadığım bir tarz. Harika bir tarz. İşte bu şekilde vuruyoruz. Hemen bunu da koyalım. Şimdi sıra üçüncü yumurtamızda. Ve pam. Hemen bunu da açalım. Evet. Tamam. Umarım çok güzel bir şey çıkar. Yani o Yunus ve o Mickey Mouse çok iyiydi bana göre. <gasps> Çok güzel bir şey çıktı. Harika ötesi. Çok güzel. Şunları koyalım. Hemen size kağıdını açıyorum. Wow, çok cool. <laughs> Bu seriden sadece iki tane varmış.
Aa. Hmm. Bunu istediğimiz yere takabiliyoruz arkadaşlar. Böyle çantalarımızın ceplerine ya da bizim cebimize. Şöyle bir kurbağa yeşil. Ağzı falan açılıyor mu? Açılmıyor. Niye öyle durmuş? <laughs> Bu şekilde işte. Hmm. Şurada kıstırma yeri var. Oraya çantamızı bir yerini kıstırabiliyoruz. Güzel. Güzel bir oyuncak aslında. Evet arkadaşlar, bugün sizlere sürpriz oyuncak açılımların e, ikinci videosunu çektim. Umarım beğenmişsinizdir ve aynı zamanda da küçük bir alışveriş videosu çekmiş oldum. E, İnşallah beğenmişsinizdir. Yeni videolar gelmesini istiyorsanız like atın. İstediğiniz videoları yoruma yazın. Beğenmediyseniz neden beğenmediğinizi yorumlarda açıkça belirtin. Bunları yaparsanız çok seviniriz arkadaşlar. Hepinize hoşça kalın.